Sinirlenme baba. Ben şimdi bulurum o iti. Şaban! Şaban! Nerede bu hayvan? Şaban! Ha? Ne? Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet yatıyorsun. Yatışımda bir tuhaflık mı var? Hem de babamın yatağında ha? Bir mahsuru var mı? Babanın yatağı? Ben de ananın yatağı demedim ki. Ulan sen benim babamın ha. yatağı! Sefer onlarını gördüm. Nerede? Nerede mi? Rüyamda. <laughs> Hayırdır inşallah bir rüya gördüm de. E, anlat anlat. ...efendim siz yeşil bir çayırda, beyaz bir atın üzerinde, kılıcınızı çekmiş sefer onlarına hücum ediyordunuz. Ya anlat yavrum. Biliyorsunuz at Murat'tır, yeşillik de ottur. Biliyorum yavrum anlat anlat. Erken sefer onlarından biri sizi yakaladı, başınızı ota soktu. Yok canım. Ya bunun üzerine siz otlamaya başladınız ve birden çaban çaban diye kişnediniz. Aptal herif! Bu ne biçim rüya? Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Hayvan herif! Oh! Sofrayı kurmak senin işin değil mi? Evet. Bak halanım hazırladı. Nesi var gayet iyi. Ellerine sağlık.